Merhabalar, ee, Doktor Hasan Güventürk ben. Avrupa Rehabilitasyon Merkezi'nin kurucusuyum ve doksan sekiz yılından beri e, otizmle çalışıyorum. E, Avrupa Rehabilitasyon Merkezi daha önce de belirttiğim gibi iki bin beş yılında kuruldu. E, burada da iki bin beş yılından itibaren e, otizmli bireylerin e, hem tedavi, terapi süreçleri hem de e, diğer sosyal ihtiyaçlarıyla, sağlık, sosyal, e, duygusal ihtiyaçları ve aile içi yapılanmasıyla ilgili danışmanlık e, yapmaktayım. E, bir otizmle ilgili video serisi yapmaya karar verdik. Bu seride e, özellikle tanı aşamasından e, ileri yaşa kadar e, siz ailelerin merak ettiği, bize sıkça sorduğu ve benim e, yaptığım çalışmalarda ailelerden sık aldığım soruları derleyerek e, bilgilendirme mahiyetinde e, çekimler yapmaya karar verdik. E, ilk konumuz tabii tanı aşamasından olacak. E, yani çocuğunuza otizm tanısı konduktan sonra ne yapmamız lazım? E, tabii e, otizm e, çok geniş spektrumlu bir e, tanı. E, atipik olgulardan ağır e, olgulara kadar seyreden e, bir e, yelpaze e, olarak e, değerlendiriyoruz. D S M beşte de en son bu şekilde e, tanımlandı. E, ama e, atipik de olsa, e, daha ağır olgular da olsa, e, tanı konduktan sonra e, ilk yapılması gereken, yani doğru bir merkezde e, özel eğitime başlamak. Çünkü e, çocuğun özellikle ilk yaş e, dönemi, e, yani bir buçukla e, beş yaş arasındaki, altı yaş arasındaki dönem çok çok değerli. E, tanı genellikle bizde üç yaş civarında konuyor. Aileler çünkü e, bulguları, otizmin bulguları genellikle bir buçuk yaşında e, ortaya çıkıyor. Bir buçuk yaşından e, üç yaşına kadar daha böyle e, şüpheleniliyor ama e, işte bundan tam olarak emin olunması, işte hastaneye gidilmesi, çocuk hekiminin veya e, takip eden hekimin bunun e, fark etmesi, çocuk psikiyatrisine yönlendirmesi ve tanı alma süreci genellikle bütün dünyada üç yaşını buluyor. E, Yurt dışında yani şu anda özellikle e, erken tanıya yönelik yapay zeka programları, bir erken e, tarama programları geliştirilmeye çalışılıyor. Ama Avrupa'da da, Amerika'da da, Türkiye'de de yani şu anda genellikle üç yaş civarında tanı konulabiliyor. Ee, daha erken e, çok nadir hani gördüğüm e, daha erken tanı konmuş e, vakalar oldu. Ee, peki üç yaşında bir çocuğa hani otizm tanı veya şüphelenildiğini e, şüpheyle e, ol, şüphelenildiği ifade edilirse ne yapmak lazım? Ee, bir de şundan bahsetmek istiyorum. Yani bazen şöyle bir şey söyleniyor. Ee, tam tanı konulamıyor. İşte bazı otizm bulguları var ama hani tam tanı konulacak e, şeyde değil. İşte biraz bekleyelim. E, bu tür e, ailelerle de çok fazla görüşme yaptım. Hani doktorunun bir altı ay gözleyelim dediğini gibi e, yaklaşımların olduğu e, bazı olgular oldu. E, bu çok yanlış bir yaklaşım olur. Çünkü yani e, orada tanının konmasından ziyade bir müdahalenin başlaması çok önemli. Bütün dünyada, bütün yayınlar, bütün e, uzmanlar e, erken müdahalenin, e, erken tanı ve erken müdahalenin ne kadar önemli olduğunu e, ifade ederken e, çocuğun da e, gelişimi açısından en değerli yıllarının e, işte iki buçukla beş yaş arası olduğu e, bilinirken e, orada bir altı aylık, bir yıllık süreçlerin beklemeyle geçmesi çocuğun en verimli, en değerli zamanlarının e, kaybetmesine neden oluyor. O anlamda hani bunu ben şiddetle e, karşı çıkıyorum ve şiddetle ailelere bu süreci beklememelerini ve o dönemi çocuğun lehine kullanmalarını e, önemsiyorum, öneriyorum. Zaten o müdahalenin de bir tıbbi müdahale, bir ilaç vesaire cerrahi gibi bir durum olmadığı, bir eğitim olduğu için çocuğa hiçbir zararının olmayacağı, çocuğun gelişimine aksine katkıda sunacağı, olası bir soru işareti, tanı soru işareti tanısı varsa da bu süreçten çocuğun e, sıyrılmasına neden olacağı için şiddetle tanı aldığı anda direkt olarak özel eğitime başlamasını öneriyorum. E, bu konu çok önemli. E, tabii ikinci olarak e, çocukta otizmle birlikte görülen sağlık durumları var mı?
E, tanı aşamasında genellikle nöroloji e, çeşitli tetkikler yapar. İşte M R, e, beyin M R'ı tomografisinden tutun işte metabolik taramaya kadar çeşitli şeyler yapar. Genellikle bu tetkiklerin hiçbirinde e, bir şey çıkmaz. Ancak yine de eşlik eden özellikle epilepsi gibi bir e, durumun olmaması, olmadığını göstermesi önemli, gösterilmesi. E, çünkü beraberinde bir epilepsi varsa bu mevcut durumu daha kötüye götürecektir. Bir müdahaleye rağmen, bir özel eğitim desteğine rağmen, müdahale programına rağmen çocuğun eğitimden faydalanmasını engelleyecektir. Çünkü her epilepsi nöbeti çocuğu biraz geriye götüren bir e, süreç olacaktır. Onun için çocukta işte dal, bunlar bir dalma nöbeti şeklinde görülebilir, e, uykuda sıçrama şeklinde görülebilir, çok klinik e, şey vermeyebilir. O anlamda hani çocuklarda bir uyku E E G'sinin çekilmesini ve nöroloji konsültasyonu e, şiddetle öneriyorum. E, bununla birlikte tabii çocuğun e, tanıdan sonra özellikle bireysel ihtiyaçlarının tespiti için e, doğru bir merkezde bir e, ayrıntılı değerlendirilmesi gerekiyor. Buradaki ihtiyaçlar e, özellikle sosyal iletişimden, bireyden bireye farklılık göstermekle beraber işte temel e, otizmin çekirdek belirtisi bir e, e, sosyal iletişim problemi ve davranışla ilgili problemler olduğu için özellikle o sosyal iletişim e, ne yönelik e, oyun kurma, oyun oynama e, gibi kavramlara yönelik bir müdahale, e, ayrıntılı değerlendirme ve bir bireysel e, ihtiyaç analizi yapılması son derece önemli. Bu bireysel ihtiyaçların içerisinde bireysel eğitimle birlikte, yani özel eğitimle birlikte çocuğun ev içi e, yapılanması da çok önemli. Özellikle evde e, çocuğun e, işte dijital e, araçlarla, işte telefon, tablet gibi e, şeye bir düşkünlüğü varsa oradan uzaklaştırılması son derece önemli. Çünkü e, tablet, bilgisayar, televizyon gibi e, dijital e, araçlar sonuçta çocuğu dış dünyadan koparan, tamamen oraya odaklanan, dış uyaranların almasını engelleyen e, ve iki boyutlu e, şeyler olduğu için e, özellikle sosyal iletişimin zaten e, ciddi anlamda e, etkileyen, engelleyen e, araçlar. Bu araçlardan mutlaka uzaklaşması gerekiyor. Daha zengin bir e, eğitsel çevre organizasyonu ev ortamında son derece önemli. Bunun içerisinde işte oyun e, alanları e, yaratılması ve çocukla oyun oynanması e, son derece e, önemli.
Ee, özetle e, tanı konduktan sonra bir ön, e, öncelikle sağlıkla ilgili e, tekrarlamak gerekirse sağlıkla ilgili e, ek bir e, önlem almak gerekiyor mu? O anlamda bir nörolojik konsültasyonu ve çocuk metabolizmasıyla ilgili bir konsültasyon önemli. Çocuğun genel bir metabolik taramasını ve genel bir nörolojik değerlendirmesinin yapılmasından sonra e, özel eğitime başlaması, özel eğitime başlarken doğru bir merkezde ayrıntılı bir bireysel değerlendirmenin yapılması, bu bireysel değerlendirme içerisinde de hem çocuğun aile ortamının hem de yani ev ortamının hem de e, eğitsel ihtiyaçlarının e, belirlenmesi. Bununla beraber son olarak da e, erken yaş döneminden itibaren bir oyun gruplarının içerisine dahil edilmesi, yani zenginleştirilmiş bir sosyal çevrenin içerisine dahil edilmesi son derece önemli. Çünkü çocuklar e, tabii başlangıçta deneyim yaşayarak, e, yaparak, yaşayarak öğrenirken aynı zamanda model alarak da öğrenirler. Yani model taklit e, bizim en çok e, öğrendiğimiz önemli e, şeylerden, e, yöntemlerden bir tanesi. Onun için de çocuğun özellikle pozitif davranış örneklerini model alacağı bir zengin sosyal ortamda olması son derece önemli. Ayrıca evde e, sonuçta anne baba e, çocuğun e, davranışlarından ve e, hareketlerinden onun ihtiyacını anlayabilir ve çocuğa o ihtiyaçları e, karşılayabilir. Onun için ev ortamında çocuk zaten konuşmaya ihtiyaç duymayabilir. Çünkü anne baba sürekli onunla beraber olduğu için çocuğun basit davranışlarıyla onun ne istediğini anlarlar, onu yerine getirebilirler. Ancak bir e, grup e, ortamında aynı şey söz konusu değildir. Orada bir iletişim ihtiyacı vardır. Yani orada çocuğun kendisini ifade edebilmesi ve arkadaşlarıyla bir iletişim kurabilmesi için iletişimin ne kadar gerekli olduğunu fark etmesini sağlayan bir ortamdır. O anlamda e, zengin bir e, sosyal çevrede olması önemli. Tabii <clears throat> burada şuna da dikkat etmek lazım. Yani bir e, sosyal çevrenin, yani bir oyun grubunun içerisine anaokulu e, olacaktır büyük ihtimalle bu bir kreş ve anaokulunun oyun grubunun içerisine e, girmesi e, grup bir etkinlik yaparken eğer çocuk o grubun içinde değilse, o grubu sadece dışarıdan seyrediyorsa bu bir entegrasyon değildir.
Yani bizim istediğimiz şey çocuğun elinden tutularak o grup aktivitelerin içerisine sokulmasıdır. Eğer çocuk e, grup kendi başında bir şey yaparken dışarıda onu seyrediyorsa, onun dışında kalıyorsa orada olmasının hiçbir anlamı yok. Yani çocuğun birinin elinden tutup o grubun içerisinde e, dahil etmesi lazım. E, ha, aynı şeyleri yapması gerekmiyor. Tüm grup faaliyetlerini yapması gerekmiyor. Yani oradaki arkadaşlarıyla aynı şeyleri yapamasa bile en azından oraya dahil olması, onlarla elinden yapabildiği kadar o etkinliklere bir miktar dahil olması e, son derece önemli.